Bir lokma ekmeğe muhtaç olmasını istiyorum.
O zaman anlaştık.
Aldatmak adlı dizide bir boşanma avukatına hayat veren Defne Samyeli, kızı Deren Talu ve müstakbel damadı Baran Tınaz'la Bebek'te bir mekanda kameralara takıldı.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Hayırlı olsun diyelim yeni diziniz, katıldınız.
Aa, evet, doğru.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Çok eğlenceli, çok memnunum. İyi ki başladık, kameraları özlemişim. Çok keyifli. Yoğunum bu ara gerçekten çok. Ama her şey bir arada olmaya başladı ama ya olsun, çalışmak güzel bir şey.
Evet, e, hem sahneler bir yandan devam ediyor, bir yandan da dizi.
Hı hı. Evet, evet, dün de konserim vardı, onun için çok yorgunum şimdi.
Hı hı.
Yılbaşı gecesi Kıbrıs'ta sahne almaya hazırlanan Samyeli'ye şarkıcıların her yıl tartışma konusu olan yılbaşı konser ücretleri hatırlatıldı.
Ye- Yeni yılda da sahne alacaksınız.
Evet, Kıbrıs'ta olacağım.
Galiba Kıbrıs'ta olacaksınız. Neler söyleyeceksiniz? Yeni yıl sahneleri biliyorsunuz fiyatları çok konuşulmuştu.
Ben ne konuşulduğunu bilmiyorum. İnanın çocuklar, ben böyle gündemleri takip etmiyorum.
Hı hı.
Ama e, ekonomik koşulların ve enflasyonun özellikle geldiği noktada e, sanatçıların kazandığı rakamlar sadece onlarla alakalı olmuyor. Bu işe emek veren koca ekipler var. Tek başımıza çalışmıyoruz. Benim ekibim on beş kişi mesela. Bütün bu rakamlar ekonominin işlemesi için geçerli, gerekli. Herkes aynı dertlerden muzdarip. Sanatçısından o mekanlarda görev yapan garsonuna kadar herkes aynı geçim sıkıntılarını yaşıyor. Onun için abartılı dediğiniz rakamlar markette de gördüğünüz rakamlar. Hepimiz için geçerli.
Kesinlikle çok doğru söylüyorsun.
O yüzden kimin ne kazandığını bilmiyorum. Ama Türkiye'de yaşamanın koşullarının çok zorlaştığını biliyorum hepimiz açısından.
Defne Samyeli kızları Deren ve Derin'in de kendisi gibi sanata ilgili olduğunu ifade etti.
İkisi de güzel sanatlarla ilgileniyorlar. Zaten Deren oyuncu.
Deren Hanım'ın oyunculuğunu biliyoruz zaten.
Deren zaten oyuncu, Derin de ressam.
Hı hı.
Yani kesinlikle ikisi de sanat alanında ilerliyorlar. İkisi de modellik yapıyor zaten. Daha farklı bir akademik kariyer takip etmek istemediler.
Hı.
Ben de saygıyla karşıladım, sevgiyle karşıladım. Hayatta nasıl mutlu olacaklarsa öyle. Çok da güzel gidiyor ikisinin de yolculukları. Çok gençler henüz. Ona rağmen kendi paralarını kazanıyorlar ki bu bizler için çok önemli. Her, her kadının tek başına ayakta durabilmesi gerekir.
Kesinlikle.
Finansal olarak ekonomik özgürlüğünü kazanması gerekir. Hem de bunu bir ömür boyu yapması gerekir. Kızlarıma da bu şekilde örnek olabildiğim ve onları da o yola sevk edebildiğim için mutluyum.
Samyeli'ye kayınvalide olmaya hazır mısınız diye soruldu.
Benim kızım yirmi beş yirmi altı yaşında. Ben çok genç anne oldum. Çok gurur duyuyorum. Ne kadar güzel bir şey yapmışım. Bu saatten sonra e, ben onun yaşındayken Deren vardı yani ben anneydim. Hayat bana ne getirecekse heyecanla bekliyorum meyvelerini elbette. Onlar da bir gün aile kuracaklar. E, ve de çocukları olacak. Ne kadar şahane bir şey olacak benim açımdan.
Ya, kesinlikle.
Düşünsenize, harika bir şey olur.
<laughs> Peki çok inşallah da olur diyelim.
Çok çok mutlu olurum. Baran zaten arkadaşımız.
Çok da güzel giden bir beraberlikleri var. Zaten hep, hep birlikteyiz gördüğünüz gibi. Her şey çok keyifli. Önemli olan, önemli olan sevgi, öyle diyelim.
Geçmişte kızlarının babası Eren Talu ve eski sevgilisi Cem Yılmaz'la yaşadığı ilişkiler hüsranla sonuçlanan Defne Samyeli, kalbinin kırık olmadığını sözlerine ekledi.
Sizin kalbinizi fethebil- fethedebilecek biri çıkar mı sizce bu saatte?
Çıkar tabii. Bu saatten sonra ne demek? <laughs>
Aşka bakış açınız aslında ne kadar güzel.
Yani bunu şimdi bak, yaştan mı demek istiyorsun yoksa bu kadar kalp kırıklığından mı falan demek istiyorsun?
<laughs> Kalp kırıklığınızdan daha doğrusu.
Yok.
Çünkü yaşadı.
Benim kalbim kırık değil, hayır. Kalp kırılır sonra tamir olur. Ne olacak kalp dediğin? Dünyada o ne üzücü şeyler oluyor bu gibi şeylerden. Romantik meselelerden çok üzülmemek lazım. Üzülürsünüz, düzelirsiniz. Hayat zaten çok mutlu bir yer değil. Ya benim hiç aşka inancım var. Neden olmasın? Na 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 na, hiçbir şeyi kafama takmayacağım.